Sayın Vekilim, son olarak son olarak e, Sayın Nevzat Başkan'ın da o dönem çok müdahil olduğu bir e, hal kanun yasasıyla ilgili çok e, dirençli bir şekilde e, boy gösterdiniz o dönemlerde.
Evet.
Ve o yasayı çıkarttırmadınız. E, o yasa çıksaydı sizce ne olurdu?
Ben e, o yasa hazırlığı başladığında ilk mecliste ve komisyonlarda e, yanlış olduğuna dair ilk konuşmaları ben yapmıştım. Meclis kürsüsünde de e, onu dile getirmiştim. İktidar da hatta şunu söylemiştim ben, e, hem tarım yapıyorum, çiftçiyim yıllardır ve Türkiye'de en önemli toptancı halini de yıllar önce Büyükşehir Belediye Başkanlığım döneminde yapmıştım ve o hali de işletmiştik. Yani hem hal yapan hem hal işleten hem de halle ilgili tarım yapmış olmamdan dolayı irtibatım da olan bir kişiyim. Bu yasayı çıkarırsanız çok büyük tarıma zarar verirsiniz. Çünkü çiftçi kesimi burada üreticiye, tüketiciye yansıyacak bir pahalılık yaratılmaz. Çünkü haldeki yüzde sekiz komisyonu üretici öder, bizler öderiz, çiftçi öder. Bu tüketiciye yansımaz. O yüzde sekiz komisyonun içinde de maliyeye, hazineye ve belediyeye verilen vergi ve rüsum vardır. Bu bir pahalılık yaratmaz. Ancak serbest piyasanın oluşmasında sizin bu komisyoncu dediğiniz, kaldıralım dediğiniz kişiler bütün milyonlarca kilo malın birdenbire geceden sabaha tüketiciye yansımasını sağlayan, gece uyumadan bunu taze taze tüketiciyle buluşturan, marketlerle, alıcılarla buluşturan kişilerdir.
Hallerin
Bunu siz yerine doğru düzgün bir şey ikame etmezseniz mallar çürür kalır. Adam satamadığı malını köyüne de götüremez, çöp olur. Bir de çiftçi kesimi parasız kaldığında haldeki komisyoncudan gübre parasını, mazot parasını ödünç alır ve faizsiz olarak alır. Malını sattığında oradan mahsup edilir. Yani çok maksatlı çalışan bir sistem var. Bu sistemi iyi irdelemeden bozamazsınız diyerek çok eleştirmiştik ve onu bütün hallerle birlikte, hal dernekleriyle e, ciddi bir mücadele içine girildi ve o dönemde sözler verildi ve geri adım attılar. Geri adım attılar ama açık söylemek gerekirse hükümeti de yıprattı. Çiftçi kesimi de yavaş yavaş elini çekmeye başladı. Oyunu da çekmeye başladı.
Evet.
Ve onu da e, AK Parti hükümeti pahalıya ödedi o dönemde belediye seçimlerinde.
tarım kesiminden beklediği oyu alamamıştı. O da bir ders oldu. Çünkü onu da hazırlıklı, konudan anlamayan, bilmeyen kişilerle hareket ettiler.
Tabii yanlış oldu, ortaya çıktı.
Halbuki bir kanun yapılırken çiftçi temsilcilerini dinlersin, haldeki dernek temsilcilerini, bilenleri, bu işin içinde yaşayanları dinlersin. Sadece sırta, sırça köşkte yaşayanları yukarıdan talimatla ya da saraydaki kişilerle, danışmanlarla bu konuyu çözemezsiniz. Bunları söyledik, eleştirdik ve hal derneklerinin de mücadelesiyle onu durdurmuştuk. Şimdi de şimdilik bakalım beklemedeler. Ama biz de biz de bekliyoruz. İnşallah tekrar böyle abuk sabuk kanun teklifleri gelmeyecektir diye düşünüyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah Sayın.